Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün uzun yol denemelerimizin ikincisini yapacağım. Ee, bir yaklaşık otuz otuz beş kilometre gidiş geliş toplamda. Siirt'ten Tillo'ya gidip geleceğiz. Buralarda yol zaten çift gidiş çift geliş. İleride tek gidiş tek gelişe düşüyor. Biraz da rampa var. Orada açarım tekrar kamerayı. Görüşürüz. Bu arada yola çıkmadan motorumuzu da göstereyim. Ee, şu an üç yüz otuz üç kilometrede. Deposu full yine. Ama bu sefer yakıt hesaplamayacağız. Her seferinde yakıt hesaplamaya gerek yok. üç yüz otuz üç kilometrede şu an. Gidip geleceğiz. Bakalım toplam kaç kilometre olacak. Tekrardan selamünaleyküm. Dediğim gibi çift gidiş çift geliş yerleri geçtik. Şimdi gördüğünüz gibi tek gidiş tek geliş. Ee, buraya kadar biraz rampa çıktım. Bir sıkıntı olmadı Allah'a şükür. Ee, çok dik bir yer vardı. Orada da yirmi beşe kadar düştü. Şimdi yine rampa çıkmaya devam ediyoruz. Ee, şu ana kadar bir sıkıntı yok. on bir kilometre oldu zaten. Bir üç dört kilometre kaldı. Onu da beraber gidelim. Yol tek gidiş tek geliş ve emniyet şeridi de yok. Dolayısıyla yolun genelde sağından gidiyorum. Şöyle. Ee, bir de şunu fark ettim. Eğer elli C C bir motorla gidiyorsanız, yani yavaş bir motorla gidiyorsanız önünüzden çok arkanıza bakmanız gerekiyor. Ve özellikle şunu söyleyeyim. Viraj çıkışlarında, yani virajı döndünüz çıktınız, kendinizi en sağa atmanız gerekiyor ki arkadan gelen arabalar hızlı geldiği için viraj sonrasında sizi görmeyebilirler. Hemen karşılarına çıkabilirsiniz. Dolayısıyla viraj sonralarında özellikle hemen kendimizi sağa atmamız gerekiyor. Bu yol aşırı kalabalık değil. O açıdan çok sıkıntı olmadı. Ee, gelen geçiyor yavaşça. Geçen videoda da söyledim. Yolun en sağından giderken özellikle yol kenarındaki taşa, çakıla dikkat etmek gerekiyor.
Bugün Tillo'ya geldik değerli arkadaşlar. Ee, İbrahim Hakkı Hazretlerinin türbesi var. Bir de Dua Tepesi'ne çıkacağız. Ee, on iki on üç kilometre merkezden. Tillo da e, Siirt'te gezilebilecek güzel yerlerden biri. Evet, geldik. Toplam on üç kilometre. Şimdi türbeyi gezeceğiz. Orada görüşürüz tekrar.
Arkadaşlar az önce bu burası herhalde şu ana kadar e, Revival'da çıktığım en dik yokuş. on beşe kadar düştü. Yani on beşte çıkabildi. Ama çıktı bayağı da dik. Bilmiyorum videoda ne kadar görünüyor. E, burası Hasiye Camii'nin karşısında Dua Tepesi'ne çıkan yol. Videoları zaten izlersiniz. Çıkarken video çekecektim fakat e, aşağısı çok kalabalık. E, yaklaşık yirmi otuz araba aşağıda piknik yapıyor caminin bahçesinde. E, alan da dar. İnsanları da çok rahatsız etmek istemediğim için çok fazla görüntü almadım. Şimdi dönüş yoluna çıkacağız. Aslında Tillo'ya gelmişken kaleye de çıkmak lazım. Fakat hava biraz e, kararmaya başladı. Saat geç oldu. Onu da artık ayrı bir videoda çıkarız. Bu arada otuz üç, üç yüz otuz üçtü. üç yüz kırk sekiz olmuş. on beş kilometre olmuş. E, küçük bir ilçe zaten. Siirt'e de yakın. Güzel yani, geldiğinizde bir iki saatte falan görülecek bütün yerlerini görürsünüz. Şimdilik bu kadar. Dönüşe geçelim. Tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, dönüş yoluna geçtik. Tillo'dan çıktık. Şimdi tek gidiş tek geliş yol. Bakalım nasıl oluyor. Hem genel olarak motorla ilgili yorumlarımı da aktarayım. Ya tabii şimdi bu çok uzun yol sayılmaz yani. Şu an yirmi kilometre oldu. E, bir on on iki kilometrede dönüş olsa otuz kilometre toplamda. Ama dediğim gibi ilkinde on altı kilometre, şimdi otuz otuz iki kilometre. Yavaş yavaş arttırmayı planlıyorum. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Tabii ki yani, e, hızlı gidemiyorsunuz. kırk kırk beş. E, burası tek gidiş tek geliş olduğu için ve, e, Tillo yolu bayağı yokuş olduğu için genelde kırk kırk beş civarı. Hatta kimi zaman otuza yirmi beşe düşmeli. Az önce gösterdiğim o Tillo'nun içinde de yokuşun başında durdum. Ee, sonuna kadar yaklaşık bir beş yüz altı yüz metrelik bir yokuş. Yani on beşe kadar çıkabildi. on beş kilometre hızla, e, yokuş çıktı ama çıktı yani. Hep dediğim gibi çıkıyor ya. Tek kişi beni hayal kırıklığına uğratmadı diyebilirim. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok zaten. Gidiyoruz bakalım, dönüyoruz yavaş yavaş. Buralar yokuş aşağı. Dönüş daha kolay olacak tabi. Ee, az önce de söyledim aslında, Tillo'ya gelmişken, e, kaleye de çıkmak lazım. Kalede de, e, cam teras falan var, seyir terası. Olmazsa bir sonraki videoda da, e, Siirt merkezden kaleye gideriz. Bakalım. Bu arada genelde yolun sağına doğru gidiyorum. Emniyet şeridi de yok. Ee, özellikle viraj çıkışlarında değerli arkadaşlar, gelirken de söyledim, tekrar söyleyeyim. Özellikle virajdan çıktığınız anda kendinizi sağa atmanız gerekiyor. Çünkü arkadan arabalar hızlı gelirse sizi görmeyecekler.
Bu indiğimiz yokuşların hepsini gelirken çıktık. Dediğim gibi buralarda otuz otuz beş, diğerine göre kırk çıktı yani, bir sıkıntı olmadı. Şöyle bir sıkıntı var, yaşıyorum yani. Ee, daha önceki videoda da olmuştu. Gazı açıp e, sürekli öyle gidince bir yerden sonra tekleme yapıyor. Bir önceki videonun altına da bir arkadaş yorum yapmış sağ olsun. Hani sürekli gaz açıp gitmeyin. Bir dakikada bir, işte bir kilometrede bir ya da e, gazı bırakıp bir motor dinlendirin diye. Ben o şekilde yaptım. Gerçekten hiçbir sıkıntı olmadı. E, yani e, Tillo'ya gidip gelirken o kadar yokuş çıktık. Herhangi bir e, şey yaşamadım. Öyle bir istop etme, gaz kesme problemi olmadı. Ama işte yokuş yukarı çıkarken de gaz kestiğimiz için ister istemez normalden biraz daha fazla yavaşladı. Ama dediğim gibi yani bu hız olayı benim için problem değil. Niye değil? Zaten böyle yavaş yavaş gezmek için bu motoru aldık. Yavaş yavaş geziyorum o yüzden. Yani böyle hızlı gezemeyeceğimi biliyordum zaten. Şöyle sağa çekilelim. Gördün mü? Bir şey e, kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama aynadan. Arkada araba var. Hiç yaklaşmıyor yani, sağ olsun sıkıştırmıyorlar. Şöyle kenara çekilebiliriz. Yani genel olarak burada insanlar anlayışlı. Öyle söyleyebilirim. Yani hiçbir problem yaşamadım şimdiye kadar. İnşallah da yaşamayız bundan sonra. Ee, hani dibime gelip sonuçta yavaş gidiyorum. Dibime gelip bekleyenler, hani sağa çekilip yol vermeme rağmen beni sıkıntıya sokmayacak yerde sollamaya çalışıyorlar. Yani görüyorsunuz, emniyet şeridine geçmeme rağmen bu karşı şeride geçip solluyorlar. Gerçekten burada bir anlayışlılık durumu var. Keşke her yerde böyle olsa.
Bu arada karşıda gördüğünüz yeşillikler fıstık bağları, Siirt fıstığı. Ee, ara videolarda da çektim zaten sizin için. Altına da yazarım. Antep fıstığına göre biraz daha iri olduğu, bu da benim burada öğrendiğim. Antep fıstığına göre biraz daha iriymiş. Ama yağ oranı herhalde ya da kalorisi mi biraz daha az olduğu için baklavada kullanılmıyormuş. Böyle bir duyum aldım. Burası Şirvan Pervari yolu. Sağ taraf. Biz karşıya geçeceğiz Siirt'e. Geçelim. Evet, burası Siirt'in girişi. Tillo tarafından gelirseniz. Siirt'in bütün girişlerinde polis kontrolü var. Doğudaki çoğu ilde olduğu gibi. Burada da polis kontrol noktasından geçip Siirt'e girebiliyorsunuz. Dediğim gibi motor güzel. Gittik geldik sayılır. Şurada bir üç dört kilometremiz kaldı. Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım çok şükür. Bakalım bu video serisinde zaten ee, kilometreleri arttıra arttıra nereye kadar gidebilirsek artık. Gezeceğiz sağa solu. Gezmeye çalışacağız. Böyle ufak geziler yapacak arkadaşlara bence yeterlidir. Ee, bir de şöyle bir şey oluyor. Yola çıkarken zaten yavaş gideceğinizi bilirseniz bu size bir sıkıntı yaratmıyor. Bir hayal kırıklığı yaratmıyor açıkçası. Ona göre sakin sakin gidip geliyorsunuz. Hem daha keyifli oluyor. Tabii şimdi ee, Bir ay sonra, yaklaşık bir ay sonra inşallah Balıkesir'e döneceğim. Balıkesir'e döndüğümüzde onun da videolarını çekerim. Motoru direkt seksen C C yapacağım. Ee, kayış değişecek. Bakalım başka yapmamız gereken bir şey var mı? Tekrar danışıp edip motoru biraz hızlandıracağız. Ee, ondan sonra bu uzun yol denemelerine Balıkesir'de devam edeceğim. Siirt'te gideceğim birkaç yer daha kaldı. Çok fazla bir yer kalmadı. Ondan sonra Balıkesir'de devam edeceğiz. seksen C C yapmaktaki amacımı da söyleyeyim. Ee, motor bana yetmiyor, çok memnun olmadım gibi bir şey değil. Elimde seksen C C silindir seti var zaten, motorun yanında hediye gelen. E, varken takayım dedim. Bir de yapabilirsem hani şu konforlu hızı, bu, e, gidebileceği, rahat gidebileceği hızı altmış altmış beşe çıkarırsam bana yeter, artar bile. O yani, yoksa motor yüz yapsın gibi bir niyetim yok. Motor yine yetmiş yapsın, seksen yapsın. Şu an yaptığı kadar yapsın. Ama e, ne bileyim elli beşte giderken çok zorlanmasın. Ya da rampada bu kadar yavaşlamasın, bana yeter. Ha, şunu da söyleyeyim. Elimde seksen C C silindir seti olmasaydı gidip de silindir seti alıp motoru seksen C C yapar mıydım? Bilmiyorum. Büyük ihtimal yapmazdım. Tabii de seksen C C yaptıktan sonra değerlendirmek lazım. Belki çok değişir. Onun da çok değişeceğini düşünmüyorum da o yüzden böyle söylüyorum. Yani e, önceki videolardan birinde de bahsettim. R M G elli kullandım. seksen C C o. Yani o da seksen yapıyor işte, yani çok uçup kaçmadığı için, bunun da seksen yapınca uçup kaçmayacağı için öyle çok bir e, aşırı bir beklentim yok. Nedir? Motor rahatlar biraz. Dediğim gibi uzun yoldaki konforlu hızı artar, o kadar. Öyle gidiyoruz tin tin.
Bu arada frenlerle ilgili şunu söyleyeyim. Frenleri güzel. Ee, ama bu arka fren sanki ilk geldiğinde daha çabuk tutuyordu. Şu an şu bölge ölü mesela. Ee, artık onun ayarı falan herhalde gevşedi, teli mi gevşedi, ne oldu? Sanki daha çok sıkmak gerekiyor durması için. Ee, ön frende bir sıkıntı yok. Ön frenler disk zaten. Ön frende bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yaşamıyorum. Arkada bir sıkıntı yaşamıyorum ama e, şundan da olabilir. Ben arka freni çok fazla kullanıyorum. Sebebi de daha önce R M G'de alır almaz, tabi lastiklerin üstünde de mum varmış. Ben onu da hesaplayamadım. Koruyucu tabaka varmış. Alır almaz e, ilk virajda ön freni sıktım ve motor düştü. Ben de düştüm tabi. Öyle olunca hani scooterlarda ön freni çok kullanmasam mı acaba diye bir şey oluştu bende. Ama şu an bunda e, yüzde yetmiş arkaya, yüzde otuz önü sıkıyorum aynı anda. Özellikle yolda toz toprak yoksa bir sıkıntı olmuyor ama genel olarak arkayı daha fazla kullandığım için benim kullanımımla alakalı da olabilir. Normalde e, bildiğim, yani bildiğim derken altın elbiseli adamın videolarından bildiğim, motor bisiklet kullanırken ark, ön fren daha çok kullanılır ama ben arka freni daha çok kullanıyorum. Dolayısıyla benim arka frenim biraz gevşedi. Ama bir problem teşkil etmiyor. Yine tutuyor, duruyor. Evet, altmış beşte gidiyor. Tatlı bir rampa var. Hiç gaz kesmiyorum.
Burası ilk limitör iptalinde denediğim video. Aynı şekilde geldiğimde şu ışıklarda, ileride yanan ışıklarda otuz beşe kadar düşüyordu. Hani kullandıkça motor açılıyor mu açılmıyor mu? Gerçi daha rodaj bakımına da girmedi de. Ee, bakacağız. Bir de bu arada çentik ayarı yaptım o videodan sonra. Normalde burada otuz beşe kadar düşüyordu. Şu an kırkla bitiriyor. Yani bir beş kilometre hızlanmış. Ne ile alakalı bilmiyorum açıkçası. Şu an otuz beşe düşmedi. O yokuş devam ediyor. Hala düşmedi otuz beşe. Ee, motor açılmış olabilir. Çentik ayarı ile alakalı olabilir. Başka herhangi bir değişiklik yapmadım. Ee, bir de böyle giderse rodaj bakımından sonra da ben sanki biraz daha hızlanacakmış izlenimi verdi. Ee, bildiğim kadarıyla rodaj yağı biraz e, kalın oluyor. Ee, silindirdeki ve gömlekteki çapakları falan tutması açısından biraz kalın oluyor normal yağından alıştırma sürecinde. Bu arada ben rodaj da yapmıyorum. Yapmamamın sebebi de zaten silindir değişecek diye yapmıyorum. Alt motora da bir şey olmaz diye düşünüyorum açıkçası. Bu tarz motorlarda ben rodajın çok çok önemli olduğuna inanmıyorum şahsen. Ama siz yapın tabii, ben bu beni bağlar, ben yapmıyorum. Ben sadece beş yüz kilometre olunca yağını değiştireceğim. Onun dışında kullanımda herhangi bir şeye dikkat etmiyorum. Kitapçığını da okudum ama herhangi bir şeye dikkat etmiyorum. Evet. Şimdi evet. üç yüz altmış altı kilometre oldu. Buradan geldik sayılır zaten. Bugünlük bu kadardı değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.